Hey! SmackDown vs. Raw 2009'a hoş geldiniz tekrardan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rey Mysterio hala dünya şampiyonu.
SmackDown, a beautiful Indianapolis. I'm Michael Cole, joined tonight by my counterpart, Coachman. What do you think about tonight, Coach?
To be honest, which I always am, I'm not so sure. We know there's going to be a triple threat match in our main event, but we don't know who's in it.
It is weird, partner, but I'm sure we'll find out soon.
İlginç. Ben kapıyı kapadım da duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Ah, kim arıyor beni? Dünya şampiyonluğun vakti yok sizin gibi ezik. Ha, Stephanie, tamam.
I like the idea of you two getting matched at WrestleMania, but we're still a long ways off.
Senin ve iki arkadaşına her zaman vakit ayırabilirim.
I'm the person who calls the shots around here. So Batista, if you want to keep your shot at WrestleMania, you'll have to win tonight in a triple threat match against Edge and Big Daddy V. To be fair, I'll let Rey be ringside for support. Good luck.
Uuu, ilginç. Abi Big Daddy V'yi niye bu hikayeye götürmüşler ya? Hani 60 tane adam var. Big Daddy V'yi seçiyorlar. Big Show'u seç daha iyi. Şu olay şu. Batista. Burada artistlik yapıyorsun falan da olay bende bitiyor diyor. WrestleMania'daki dünya şampiyonluk maçını tutmak istiyorsan bugün Triple Threat maçı var. Edge, sen ve Big Daddy V bu Triple Threat maçını yenmek zorundasın. Yenmezsen daha artık işte WWE şampiyon, aman dünya şampiyonluk maçın olmayacak. Ayrıca Rey Mysterio'yu da yanına verdim dedi işte. Kendi sesimi duyabiliyorum, çok ilginç. Tamam, ha, kapat. Umarım Eko yapmamıştır ya. Çok kötü olur çünkü. Aşırı sinir olurum.
Cards, call on card. This guy pressure. He's taking over the airways, man. We can't control him. Oh my God, it's so dangerous. Where is he at? In Gotham? Yes, he is, man. This guy is about to his brain up, man. He's about to his brain up, man. Oh my God. I'm about to hit him with the release off the rich of the pressure. Come through as I get mean and sick them. Like
Abi bu adamı kim izlemek ister hala bilmiyorum.
now you wanna be living the trife in the right in. I straight.
Biraz hani bekleyelim dedim. Bakalım bir şarkısını falan tam <laughs> yani ırkçı bir gibi bence.
You think you know me.
Neyse. O kadar ırkçı değil de yani şey aklıma geldi şimdi benim. Prime Time var ya abi. Vince'in zencilerden anlayışı o işte. Prime Time.
Hiç kimse anons etmiyor bu arada. İlginç. Ringe girdiklerinde mi anons edecek? Neyse geçelim Batista'yı yeterince gördük. Şeye bakacaktım ama kemerle çıkacak mı diye. Neyse kemerle çıkacaksa WrestleMania'da da kemerle çıkar. <laughs> Ben de buradayım.
It's not enough that he won the Royal Rumble. It's not good enough.
Batista'ya yardım etmeyeceğim.
Now, by order of Stephanie
Tek yapacağım şey eğer Big Daddy V maçı yeniyorsa ne olur ne olmaz WrestleMania'da Big Daddy V ile karşılaşmayayım diye engelleyeceğim.
Mastodon.
Ama onun dışında Batista'ya yardım etmiyorum yani. Edge yenerse sorun değil çünkü geçen seferki maçımızdan sonra saygımı kazandı Big Daddy V. Gel gel aynen tamam. <laughs> Daha iyi. Batista vs Edge olsun. Kim yenerse o hak ediyor.
Triple threat match.
Gel bakalım.
And there's the reversal.
Zaten bak insanlar da Let's go Edge Batista diyor. Seni takmıyorlar bile abi. Üzüldüm lan şimdi adama.
These superstars have inflicted so much on each other.
Hop. Boom.
And an exhausted
Salina Del Sol, Skywalker, Seth Walker.
the end.
AJ Lee'in finisher'ı. Bilmiyorum. Başka kim kullandı hatırlamıyorum.
During this match.
Rey Mysterio Big Daddy V'yi öyle kaldırdı. Peki oyun. Edge sen bana bakma, hayatının en büyük hatası olur.
Time to give his opponent a piece of his mind.
DDT çabuk DDT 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 DDT. Yes. Kalk bakalım Big Daddy V. How?
Look at this.
Hop hop içeri girdiğini sanıyor.
Face of this superstar.
Ne yapıyorsun sen? Seni içeri sokmuyoruz o kadar finisher'ın varken. Güzel hareketlerim varken.
Power tonight.
Dans et Rey.
Stephanie McMahon as he moves on down the road to wrestle.
Uuu, Batista'nın finisher'ı var.
Here it comes. Look out.
Woo! Yeah, hadi yen Batista.
What a Batista bomb!
Hop hop.
One. He could get the pick. He almost got the three right.
Henüz olmayacak. Henüz 3 yapamaz. Daha yeni başladı maç. Ya Big Daddy V'yi bana bırakın. Pardon Batista. Big Daddy V'yi bana bak. Abi daha Triple Threat diskalifikasyon yok ki Triple Threat'e, doğru. Ben istediğimi yapabilirim yani. Hakem de beni çıkaramaz. Bu neden unuttum? Yeni hatırladım.
A stiff shot with the elbow.
Yapma bunu Rey. Uf, yalnız bunu hak etti şimdi. Neyse ki OP takla hareketim var. Tamam, Big Daddy V bir süreliğine yerde kalacak şimdi.
Oh, man. What a crushing
İçimden bir ses öyle diyor yani. Oha, balyoz değil, bırak onu.
Nothing but power on that move.
Batista niye bu kadar OP ya?
What a thud as these
Dur vurayım şuna. Ah be.
leave a mark.
Batista terbiyesiz adam, bana niye vuruyorsun? Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Ben sana yardım etmeye çalışayım.
Look at this.
Sen bana vur.
Into the spinebuster. The referee's for the bell.
What?
The match.
Triple Threat'te diskalifikasyon yok. Triple Threat'te diskalifikasyon yok. Ben Big Daddy V'yi yarım saattir dövüyorum onu. O zaman niye diskalifikasyon yoktu?
It's not good enough that he beat Big Daddy V.
<laughs> Ha, pardon Batista. Of, tamam.
Stephanie McMahon.
Ben Edge'i öldürecektim sandalyeyle, ondan sonra Batista'ya mesaj gönderecektim böyle.
Edge to keep his title.
Ama neyse. Bu sefer maçtan uzak duruyorum. Kim yenerse yensin abi. Big Daddy V'ye de sataşmayacağım. Yani maçı yenme ihtimali olmadığı sürece. Ya da bana saldırmazsa yine.
Oh, man.
<laughs> Batista bakıyor şu an. Pes etse ne yapacaksın? Kalacaksın öyle yani.
What force behind that tackle?
La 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 la. <laughs> Ha, uçabiliyorum oradan. I believe I can fly. Aha, Batista öldü az önce. I believe I can touch the sky.
And the knuckles connect.
Yürü be Big Daddy V. Aa, niye içeri girdim? Hayır, hayır. Uuu.
Against the odds here tonight as he faces two dominant competitors in this triple threat match.
<laughs> Abi ne kadar iğrenç animasyon ya. La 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 la. Balerinlik yaptığını bilmiyordum Rey Mysterio'nun boş zamanlarında.
The big boot, what a sickening impact.
Bu hareketi yapmazsam. Oo, yürü be Edge, yürü be Edge.
Not like that doesn't tickle.
Şu hareketi yapmak istiyorum ya bir kere. Ama şimdi bana, aynen bana isabet alacak, şimdi uğraşmayalım.
What a nasty elbow.
Ya elbow'un dirsek olduğunu bu oyundan öğrenmiştim şimdi.
Mysterio has been granted permission during this match.
Yeni hatırladım. What a nasty elbow diyordu ya, ben tabii İngilizce bilmeyen insanlar bunun neresi elbow diye çeviriyordum kendimce.
And there's the
O zamanları hatırlamak <laughs> istemiyorum. Daha fazla acı verici zamanlar.
Nice quick counter there.
Big Daddy V geçen sefer dersini almadı mı? Boop. Gitti başımdan. <laughs> Ha bak aynen kafasına vurdum. Aklı başına geldi. Oo, ben maça geri döneyim en iyisi dedi hemen.
Wow.
Aa, yakalarım Edge'i, yakalarım, merak etme.
Letting his opponent know what's up.
Animal's unleashing his power tonight, sending a message to Stephanie McMahon as he moves on down the road to WrestleMania.
Oo, Batista Stephanie McMahon'e mesaj gönderiyor.
But they've limits which may have been reached here tonight.
iPhone'dan. Hayır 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 hayır.
Batista bomb!
Ben yardım etmiyorum.
He might have knocked his opponent out cold with that one.
<laughs> Big Daddy V'ye rüşvet vermiş Batista. O yüzden Big Daddy V'ye dokunmadı yani. Yoksa tabii Big Daddy V de şey yapardı, uğraşır.
It must feel good for Batista to get a resounding win against two major competitors. This is seriously going to give him some momentum.
Momentum he wouldn't have had if Rey wasn't ringside for the match. These two are the biggest bunch of cheaters I've ever seen.
Once again, I have
Galiba burada Batista yenmek zorundaydı. Yani yenmeseydi rematch yapacaktık sürekli. Yani çoğu yerde zorunlu değildi yenmesi, o yüzden çok bir şey demeyeceğim buna. Sanırım bundan sonra WrestleMania var, öyle mi? Biraz önce. Keşke kaydetsen, tamam. Kaç gün olduğunu söylesek neyse öğrenir şimdi. İlle lobiye git.
welcome to Rey Mysterio and Batista continue their...
Şarkı da kötü değil ya. Beautiful People kadar hoşuma gitmese de bu da gayet iyi yani. Özellikle şimdiki şarkılarına göre SmackDown ve Raw'ın 10 kat daha iyi.
Enough, if you ask me. Needs to be stopped and stopped now.
You're being a little overly dramatic, in my opinion, Coach. Not that I'm surprised by that.
Something tells me the tide is turning tonight.
Okay, I don't like the sound of that. Let's get to the action.
Not. Okey. Her düşmanımız bir finisher alsın. Görünüşe göre 3'e 2, bu arada WrestleMania 9 gün kalmış. O yüzden bu WrestleMania'dan önceki son hafta tahmin ediyorum. O zaman WrestleMania bir dahaki bölümde olacak. Umarım biraz uzun sürer çünkü WrestleMania kısa da sürse uzun da sürse o bölümde sadece WrestleMania oynayacağım için. <laughs> Of, Great Khali abi. Şu an tam bir özürlü gibi gözükmüyor mu Great Khali? Hani korkunç değil, özürlü gibi gözüküyor resmen. Abi sizi de hiç özlemedim var ya, gidin artık.
The following handicap match
Johnny sen şeye git işte.
on the way to the ring,
Lucha Underground'a git yani.
450 pounds,
Ya da bu oyundan gidin siz. Bu oyunda sıkıcısınız. Real'de değilsiniz de.
Morrison.
Real'de Miz de çok iyi aslında. Yani bir adama bok verip altına çevirmesini bekleyemezsiniz hani.
Make you play. Lay down.
Ne kadar iyi saçma bir. İnsan oyunu düşünerek yapar yani bari.
And the
<laughs> Abi bu çok iyi değil mi ya? Resmen Movie Maker'dan yapmışlar Titantron'u.
standing over 7 feet tall, weighing 420 pounds, the Great Khali.
Burada hala Great Khali korkunçmuş gibi göstermeye çalışıyorlar böyle. Undertaker'ı yenmişti herhalde değil mi? Hilesiz falan yenmişti Undertaker'ı. Ah Vince, ne kadar gerizekalısın abi. Out of touch. Vincent out of touch McMahon. John Morrison ve Miz yavaş yürüyordu. Bunlar iki kat şey. Khali daha yavaş yürüyor.
And the opponents,
Rey Mysterio şaka mısın?
Tag Team Champions, Rey Mysterio
Dünya şampiyonluğu nerede?
Batista.
Abi şaka, harbiden Rey Mysterio şaka yapıyor şu an bize. Hadi başlayalım. Hepsine birden finisher.
Another week, another ruling by Stephanie McMahon. And once
Bunu yapmazsak olmaz çünkü bu animasyon sırf Rey Mysterio ve Great Khali için yaratılmış hani.
competitor, 3 handicap match.
Birazdan yapmaya çalışacağım animasyon. Oha, yapamayabilirim yalnız ha. Ha.
He was one step ahead on that one.
Bu değil.
A stiff kick.
Bu da değil. Bu da değil. Nerede ya animasyon, daha önce yapıyordu.
Stomp.
Gel bakayım. Bu da reverse zaten.
And there's the reversal.
O yüzden bilemedim. <laughs> Ha, Rey Mysterio da aynısını yapmaya çalıştı da. Tabii ki de olmadı. Oha.
A basic but efficient maneuver.
Resmen adam iskelet yapısını değiştirmek zorunda kaldı. Ho! Abi o reversal'lar manyak değil mi ya?
The reversal.
WWE KO neydi? Bu tip reversal'ları geri getir. Abi yakalayıp beni powerbomb yapıp kaldırıp bir daha powerbomb yaptığı zaman manyak değil miydi? Yani yapamadı bir daha kaldırıp powerbomb da. Yani yapabilirdi, ben vurup vurup kurtuldum. Çok manyaktı bence, olması gerekiyor. %100 yani muhteşemdi.
What a crushing blow.
Oyundaki en sevdiğim şeylerden biri yani o. Boop. Kafasına olmasa da yetişebildiğim yere kadar artık. Oha!
What a Hurricane Rana.
Bayağı zıpladık orada. Bir şey yapacaksan yap Batista, sorun değil benim için. Dur beni de bekle. Boop. Aha! Abi çok iyi. Leg drop.
And there's the double team.
Tamam, çıkabilirsin Batista, sorun yok.
Vicious stomp. One! Look at this. This could be it.
Hop. Facebuster.
And the Mans are out for revenge here tonight, looking on the people who beat them to win the Tag team titles.
Dans et Rey. <laughs> Şok olduk hadi şu an. Ağzını açtı. Yes, yes, yes. Lucha Libre.
On the ropes. There he goes.
Ve birinci finisher tamam. 6, 1, 9.
He could get the pin right here.
Ho, what the?
All good things must come to an end. But I wish that match could have gone on a little.
Khali? Tuş olacağını düşünmedim ben.
Just when you start to think that Mysterio and Batista could be in over their head, back and prove everyone wrong.
No dynasty is forever.
<laughs>
I still sense impending doom for these two.
Bunu restartlamak istiyorum arkadaşlar. Yeniden başlatmak istiyorum yani. Çünkü dediğim gibi bir dahaki bölümde WrestleMania olsun. Hayır, kaydetmek istemiyorum. Geri git, geri git. Yeniden başlatacağım. Lan geri git. Hayır, göremeyiz. La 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 la, bunları görmüyorsunuz. Bunların hiçbiri olmadı. Okey, <laughs> yeniden başlayacağız. Of. Ve çok farklı bir maç olacak gibi gözüküyor.
Stacked against the tag team as they take on
Oh. Takla at Rey. Ben bonus objektifleri yapmak istiyorum abi.
2 on
İçimde kalıyor yoksa ya, boşluk hissediyorum yani. Hakem. Arı yok, merak etme, biliyorum korkuyorsun da. Ben de korkarım. Hiç sevmem arıları. Korkunç yaratıklar. Ama yararlılar, yapacak bir şey yok. Oha. <laughs> Batista Arnold Schwarzenegger olduğunu bilmiyorum.
perfect backbreaker right there.
Ha, bu animasyon ya bak. Geçen maçta göstermeye çalıştığım buydu.
A vicious stomp.
Resmen Khali ve Rey Mysterio için yaratılmış özel olarak. Oh pardon hakem. Abi Rey. Küçücük hakeme vuruyorsun. Khali'yi mi ıskalıyorsun? Ne? Hacı Şakir mi sürmüş vücuduna? Nasıl adam kayıyor üstünden çünkü bak.
One.
Hani vuruyorum aslında ama kayıyorum adamdan. Sabun sürmüş üstüne. Vuramasınlar diye.
Yeter artık.
A vicious stomp.
No.
And there's the reversal. The kick connects.
Noobsun Khali ya, harbiden noobsun. Yürü git. Gel. Ah be. Hayır. Ah, bir daha deneyecektim. Khali hızlı davrandı.
So much damage.
Oo Khali yeter. Coşturdum bir an, izin verdik hemen kafamıza çıktın. Uh-oh. Rey, diren Rey. Her yer İstanbul. Her yer. Oha ya, direndim harbiden. Ya adam <laughs> hiçbir şey yapamıyorum şu an istediğim. Gel bakalım. Hop.
Hurricane Rana. Hurricane Rana.
Beyo çok ayıp. Çok ayıp. Adam Hindistan'dan gelmiş. Sen adamdan yararlanmaya çalışıyorsun.
Look at this.
Hop. 619. Şimdi Khali'nin beni tutup powerbomb yapması gerekiyordu işte.
Morrison and The Miz are out for revenge here tonight, looking to inflict some.
Tamam. Khali gelme. Gelme. Aa, kaçabildim. Oo.
Reversed. Can he take advantage?
İşte Miz Morrison da intikam amacıyla gelmiş buraya da zavallılar. Aha tag tamam verebilirsin ben de zaten. Tag vermen için izin vermiştim bana vurmana.
Look at this.
Reverse dedim onu. Bu hareketlere Rey Mysterio'nun ağzından kan gelmişti bir ara hatırlıyorum. Bu arada ringe girmiş galiba Khali. No. Hop. Abi çok iyi. Sanırım ama bir kere kullanabiliyorum maç sırasınca.
Two. Wow, they don't get much closer than that.
Hot tag niye yapamıyorum? <laughs> Ulan Khali tag bile veremiyorsun. Tamam beceriksizsin, güreşemiyorsun da. O kadar da beceriksiz olma be.
Tagging in his partner. That'll rattle your organs.
Ha tag ver, tag ver, tag ver.
One.
Ulan ya şaka gibi bu oyun harbiden.
He's showing absolutely no respect for his opponent.
Ben de Usain Bolt gibi koşuyorum hiç yorulmadan.
Wow.
Lan nasıl reverse'ledi beni?
And that punch lands hard.
Abi bir dakika. Doğru. Ya ben bir teoriyi test edeceğim. Şimdi maçta değiller ama yine de finisher yapacağım adamlara. Ve umarım bonusu kabul eder.
What a kick that was.
Şimdi Morrison'la uğraşayım.
His opponent crashed.
Khali tuş olacaksa falan bize tag versin de hemen maç bitmesin.
A vicious stomp.
Boop.
He smells blood in the water. He's going straight For the submission.
Submission hold locked in.
Neredeyiz ha?
About right here.
Aha, finisher geldi.
You make your opponent tap out. This will take a lot of the fight.
Morrison gitti.
A vicious DDT.
Sırada Khali var.
Shockwave on the opponent's head and neck.
Ama Miz var.
That'll leave a mark.
Chick Magnet Miz. Gel.
What a counter.
Kamera açısı düzelir misin?
Pointed elbow staggering the opponent.
Aha, Morrison tag verdi. Neyse, finisher yemişti Morrison.
He saw that one coming.
O yüzden problem olmaz Batista'ya.
Face buster, face buster. A vicious throw to the opponent.
Drop kick.
And there's the drop kick. There's a fundamental move.
Güzel. Knee drop.
What a vicious shot with it.
Niye momentum alamıyorum hemen? Kaçıncı finisher'ım bu? Almam gerekiyor momentum yani.
Oh, the punch connects.
Ben saksı değilim, ben Rey Mysterio'yum, gel buraya.
What incredible impact. A stiff shot with the elbow.
Dur, ben finisher yapacağım Batista. Ağzını kırarım, finisher yapma. Hadi kalk kalk kalk. Oh tamam.
There's a opponent away right here.
Rahatız şimdi, maçı bitirebiliriz artık.
Gee, good Lord, what impact.
Okey.
There's the reversal.
Yeterince uğraştım Batista, teşekkür ederim.
The tag's been made. Partner's coming in.
And that's a stiff kick.
Wow, bravo Morrison.
Nice reversal.
Ama çok geç artık sizin için yani, her şeyi kaybettiniz. Reverse reverse çok bir şey fark etmeyecek dediğim gibi. Oh.
Talk about edging feet.
Oh.
Oh, man, a huge jaw jack.
Haha. Ne oldu? Ne oldu? Bitir maçı.
And there's the Hurricane Rana.
He's going for the cover.
2. Kicked out just in the nick of time.
Aa. <laughs> Oh, nasıl bir cool'du aslında var ya, kötü değildi.
Tension on that leg drop.
Nice there.
Neden cool'du diyorsam, hoştu desem. Yani ringten çıksan ne olacak? Canın kalmadı zaten, bir hareketime bakıyorsun. Hop. Oh, kırıldı sırtım. Hayır. Abi oyun Street Fighter'a döndü bir anda. Capoeira falan yapıyor Morrison.
Now, can he capitalize?
2.
Morrison, ben buradayım.
Move that sets up bigger things. 3.
Morrison. Aha, 619 öyle yapabiliyor muyum? Woo! Deneyeceğim lan. Batista öldü az önce.
Hurricane Rana. 5.
Rey, niye şimdi yapmadın?
Here's the reversal.
<laughs> Peki Morrison.
Around. As if taking on The Miz and John Morrison wasn't enough, the 7-foot Punjabi Nightmare here to inflict pain on Batista and Mysterio.
Lan ne araya kalktın? Ya hadi ama. Hemen bitirmek istiyordum bölüm, ne uzadı. Reversal. Oh. Rey Mysterio delir. Ah.
The suplex.
Ya tamam, birine tag ver hadi bitirelim şu maçı ya.
He anticipated that move.
Görünüşe göre Batista'ya tek verebilirim şu an. Hadi. Yes. Hadi hakem, hadi hakem. Oha, daha bir bile olmadı.
He's got to capitalize.
Miz'le işimiz var yani. Miz ne yapıyorsun Miz?
A vicious stomp.
Bana niye öyle hareket? Of. Of. Discus Clothesline. Oo, yine Cesaro oldu Miz.
And there's
Abi coşturdu Miz, ne oluyor? Ya niye herkes sabunlayarak mı geldi ringe bugün? Hayır. Takla atabiliyorum ben. Ben Master Race'im.
It's nothing flashy, but it's most certainly effective. He's climbing the turnbuckle.
Abi ne çabuk kalkıyorlar yerden ya. Yürü be Batista. Ne ara oraya geldim bilmiyorum ama.
He was one step
Eyvah, finisher da var. Abi reverse'lemedi hareket yok şu ana kadar. Bak bunu reverse yemeyecek tabi.
and a jaw-jacking punch.
Dal. At tokadı. Oo, hak etti harbiden. Hak etti.
Sometimes the simplest moves work best.
I think
Hop Monso. Aa! Hot tag yapabilir şu an. O avantajı var, izin vermeyeceğiz.
what a reversal.
Ah be. Eğil Rey, eğil, bir şey yap. Reverse yemiyoruz maalesef bunu.
And Batista, the perfect combination of power.
Batista da gitti.
Have their opponents reeling. This can't go on much longer.
Hey.
Look at the physical condition of these superstars.
Batista çabuk çabuk yardıma gel. Aynen gir içeri. Tut onları orada.
Fun as these two.
Khali de, Khali de.
There it is, a huge 619.
Abi Khali bu ne ya? Sonic the Hedgehog mu Khali mi yani?
1, 2,
Aynen çıkma Khali benim bana doyar yani çıkmazsan.
3,
Çıkma çıkma. İşte bu, çıkma.
Here's the reversal.
4. Driving the knee into the opponent.
Bitti. Maçı da kazandık. 3 tane finisher de yaptık. Ve biz yendik. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ne açıldı? Saturday Night's Main Event. Değdi mi? Hayır. Büyük ihtimalle bu oyunu da hani bu seriyi bitirdikten sonra göz içine bile bakmayacağım oyunun. Ama olsun. Yani en azından mutlu hissediyorum. Artık içimde ah keşke şu bonusu yapsaydım falan merak duygusu da kalktı. Sorun yok. Neyse ben biraz editlerim falan, biraz kısaltırım maçı da. Tekrardan aynı şeyi izletmem yani size, merak etmeyin. Neyse şunu da izleyelim. Sonra bölümü bitireceğim.
Bu arada az önceki SmackDown'un son SmackDown olduğunu sanıyordum.
WrestleMania.
Ama buymuş son SmackDown.
Event is mere 2 days away, Coach.
That doesn't mean anyone should discount tonight's show, though, Michael. That goes double for the WWE Tag Team Champions. I have it on good authority that Mysterio and Batista may break up tonight. Literally.
I don't know where you get your information from, Coach, but they've managed to weather more than a few storms so far, even with their impending World Heavyweight title match looming overhead.
Bu gece Rey Mysterio Batista ayrılabilir falan diyor coach. Göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. WrestleMania 2 gün kaldı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.